beIN Sports ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Ekonomi bülteni ile karşınızdayız. Teknoloji artık hemen hemen hayatımızın her alanında kendisini gösteriyor. Dijital platformlarda birçok işlemimizi gerçekleştirirken spor endüstrisi de haliyle bu gelişmelerden nasibini aldı. Türkiye'de önemli işbirlikleri yapan Socios nokta com'un kurucusu ve C E O'su Alexandre Dreyfus'la ülkemizin ve dünyanın önde gelen kripto para borsalarından olan Paribu'nun kurucusu ve C E O'su Yasin Oral stüdyo konuğumuz olacak. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. İlk konuğumuz Alexandre Dreyfus'la devam edelim. Socios nokta com dünya çapında birçok kulüple işbirliği yapıyor. Kulüplere nasıl bir ortak çalışma sunuyorsunuz?
Thank you very much for the invitation. So we do work with like fifteen, seventeen clubs in the world right now, including Paris Saint-Germain, Juventus, uh, Atletico Madrid, Barcelona, and of course Galatasaray, Başakşehir, Trabzonspor.
Beni buraya çağırdığınız için çok teşekkür ederim. Dünya çapında on beş on yedi takımla çalışıyoruz. Bunların içinde Paris Saint-Germain, Juventus, Atletico Madrid, Barcelona, Başakşehir, e, Galatasaray, Trabzonspor var.
And our job and our mission is to help clubs to engage and monetize their fan base all over the world.
Amacımız tabii ki kulüplerin e, tüm dünya çapındaki taraftar e, gruplarıyla bir araya gelmesi.
So we created this concept of fan token, which is a digital asset that allows fans to have a voice, to have an influence into the clubs that they are supporting.
Bunun için de bir e, fan token yarattık. Bu son derece dijital bir platform ve tüm taraftarların da kulüpleri hakkında seslerinin olmasını amaçlıyoruz bu sistemde.
Taraftarlar artık kulüplerin idaresinde ve karar alma mekanizmalarında da aktif rol oynuyor. Peki bu sistemle başka ne gibi avantajları olacak?
So the idea is that for the fans, it's a way to have an influence, to have like a voice, uh, to have a power, I would say.
Buradaki fikir taraftarın bir sesinin olmasını sağlamak, belki e, bir gücünün olmasını sağlamak.
And what we've done in the past, for example, is, uh, with Juventus or even with Galatasaray, is fans can choose the song in the stadium, they can choose the design of the bus.
Geçmişte mesela Juventus'ta, Galatasaray'da taraftarlar stat'taki şarkıyı seçebilirler.
So suddenly, they are not just, just, uh, only spectators, they are also actors in the team, uh, that they are supporting.
Aniden tabii ki sadece seyirci değil, aynı zamanda da oyunun aktörü olabilirler.
So they can just influence, very simple, of course, um, need, but they can influence the teams that they want to, uh, to push.
Özellikle destekledikleri takımlar açısından bu son derece basit bir sistem ve takımlarını nasıl olmasını istediği şekilde etkileyebilme şansları da olacak taraftarın.
Türkiye'de şu an için Galatasaray, Trabzonspor ve Başakşehir'le işbirliği yapıyorsunuz. Fakat bu sayının artacağını da söylediniz. Türkiye pazarı için öngörüleriniz, fikirleriniz nelerdir?
I wish I could give you a scoop today, but that will not be the case.
Tabii ki size bugün bir şeyler söyleyebilsem ama henüz buna hazır değilim.
Uh, we, we are talking to ten, fifteen clubs in Turkey, including the, uh, big other ones, uh, of course, since, uh, since a long time.
Türkiye'de on on beş kulüple görüşmelerimiz sürüyor. Daha büyük diğer kulüplerle de uzun süredir görüşüyoruz.
And we hope to announce more clubs in the
Bir diğer konuğumuz Paribu'nun kurucusu Yasin Oral'la devam ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz Yasin Bey.
Hoş bulduk.
Paribu Türkiye ve hatta dünyanın önde gelen kripto para borsalarından bir tanesi. E, ilk kez bu tip bir işbirliği yapılıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, öncelikle böyle bir işbirliğinin içerisinde olmak bizim için gurur verici. Ee, Biz e, Socios'la aslında çok uzunca bir süredir beraber işbirliği içerisindeyiz. E, o fan tokenların alınıp satıldığı Chiliz paritesini daha önceden biz zaten Chiliz e, token'ını listeliyorduk. E, tabii şimdi e, Socios birçok kulüple anlaşma yaptı. E, açıkçası daha fazlasıyla anlaşması için biz de destekliyoruz, arkasındayız onların. E, çünkü token, fan token çıkarmak, taraftar token'ı çıkarmak aslında e, sadece kulübe gelir kazandırmak maksatlı değil. E, sadece taraftardan para toplamak maksatlı değil. Taraftarın kulüplerin içerisinde çok daha fazla rol, rol almasını sağlayacak bir proje bu. E, ve kulüplerin bunu çok daha iyi değerlendirmesi gerekiyor. E, ben öyle umuyorum ki önümüzdeki günlerde e, daha fazla kulübün bunun, bu projenin içerisine gireceğini ve biz de daha fazla güzel kulübü, güzide kulübü e, bizim sistemimizde listelemeyi umut, umut ediyorum.
Socios ve Paribu birlikteliği taraftarlar açısından ne gibi avantajlar sağlayacak peki?
Şimdi şöyle, e, Socios'un çıkardığı bu fan tokenlar, e, kulüplerle ortaklaşa yaptığı fan tokenları e, kullanıcıların, taraftarların alıp satabilmesi için e, güvenilir ve kolay bir platforma ihtiyaçları var. E, bunun için de e, tabii ki Socios bizi tercih etti. E, biz de uzun zamandır onların yaptığı projeleri çok e, elimine ederek, e, inceleyerek e, kabul ettik açıkçası ve günün sonunda taraftarların çok kolaylıkla ve güven içerisinde taraftar tokenlarını alıp satabilecekleri bir platform olarak hizmet vermeye devam edeceğiz.
Global çalışmalar yapıyor Socios. Peki Socios'un Avrupa'daki çalışmaları neler olacak gelecekte?
So for now, uh, Socios, we are, we have like fifteen, seventeen clubs.
Biz on beş on yedi kulübümüz var.
Uh, Turkey is actually our first market for two reasons. Number one is the most passionate fan in the world, as you know.
Türkiye'de en önemli piyasa.
Uh, and secondly, because there is a, a young generation of, uh, fans and population, they are very eager into engaging with innovation and technology.
Çünkü biliyorsunuz burada en tutkulu taraftarlar var. İkinci olarak çok genç bir ülkesiniz. Bu insanlar hem teknolojiye hem inovasyona çok meraklı.
Now, in the rest of the world, we are very strong in Japan, in Korea, in Asia, but we mainly work with European team.
Japonya'da, Kore'de, Asya'da da çok güçlüyüz ama genellikle Avrupa takımlarıyla çalışıyoruz.
As I said, Paris Saint-Germain was our, actually our first team, and it's one of our, it's actually, yeah, it's our biggest, uh, token today.
Paris Saint-Germain şu anda tanıştığımız
Um, we also work in Latin America, uh, in Argentina, in Chile, in Brazil, in Mexico.
en büyük çalıştığımız takım. Latin Amerika'da, Arjantin'de, Şili'de, Meksika'da, Brezilya'da da çalışıyoruz.
Our goal is to have hundreds of teams all over the world that would eventually join the platform.
Yüzden fazla takımla çalışıyoruz ve birçok takımı da bu platforma katmaya çalışıyoruz.
Tekrar Yasin Bey sizlere dönmek istiyorum. Peki sizin Socios'la işbirliğiniz global anlamda sürecek mi?
Elbette sürecek. Ee, önümüzdeki zamanlarda e, Socios'ta, Socios'un anlaşma yaptığı tüm kulüpleri sırasıyla Paribu'da listeleyeceğiz. Ee, daha fazla kulübün geleceğini ümit ediyoruz. Ee, ve tabii bununla birlikte e, önümüzdeki aylarda Paribu e, yurt dışından müşterileri, kullanıcıları da kabul edeceği için e, birbirini tamamen destekleyen bir proje halinde ilerleyeceğini düşünüyorum ben.
Peki Socios'un Türkiye'deki yatırım büyüklüğü ne kadar olacak?
So we are planning to invest like almost a hundred million lira, uh, in, in Turkey.
yüz milyon lira yatırım yapmak istiyoruz Türkiye'ye.
We believe that's gonna be the revenue that will be generated by the team as well in the next two to three Years.
Burada Önümüzdeki iki üç yılda böyle bir e, para oluşacağını oluşuyoruz.
Uh, we already have almost like ten employees in Istanbul, and our goal, our goal is to be ten to twenty.
Tabii ki e, e, İstanbul'daki takımlar bu açıdan son derece önemli.
Um, we are really, really committed to help and support and invest with as many clubs, uh, in Turkey, especially in the time of pandemic where there is no many, I mean, there is no fans in the stadium.
Biz burada e, yatırım yapmak, e, mümkün olan en fazla sayıda kulübe yardım etmek, e, özellikle de pandemi döneminde bizim için son derece önemli.
We bring a new solution that had a new revenue for these clubs.
Çünkü e, statlarda herhangi bir taraftar bulunmuyor. E, tabii ki bu kulüpler için de yeni bir e, gelir kapısı yaratmak istiyoruz.
Peki sizin son olarak Socios'la ilgili altını çizmek istediğiniz son cümleleriniz nelerdir?
I think it's important to understand that Socios is a link between the fans and the clubs, and our job and our investment is to support clubs to get closer to their fans everywhere in the world and to generate more revenue, especially, you know, in, in twenty twenty, where we are more and more digital, uh, and in the next ten years it will be the case, uh, it's creating more link between the fans and the clubs all over the world.
Socios'un e, takımlar ve e, kulüpler arasında bir bağlantı olduğunu e, bir kere daha söylemek istiyorum. Tabii ki e, taraftarı kulüplere yakınlaştırmak istiyoruz. Kulüplerin gelirlerini arttırmak istiyoruz. E, ve e, tabii ki şu anda dijital olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Amacımız e, taraftarlar ve tüm dünya çapındaki kulüpler arasında e, işbirliğini ve bağlantıyı arttırmak.
Yasin Bey, tekrar sizlere dönmek istiyorum. Son olarak sizlerin Paribu ve Socios işbirliği özelinde eklemek istedikleriniz nelerdir?
E, Paribu iki bin on yediden bu yana e, yüz binlerce kullanıcıyı Bitcoin'le ve kripto parayla tanıştırdığı gibi bundan sonra da yine ilkleri yapacağımızı düşünüyoruz ve e, yine yaptık aslında. E, fan tokenlarla kullanıcıları dünyada ilk defa bir borsada listeleyerek e, taraftarlarla buluşturduk. E, ve yine benzer ilkleri yapmaya devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, değerli yorumlarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Thank you.
Evet sevgili seyirciler, ekonomi bültenini burada noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.